Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Adem oğlu, Adem oğlu deyince aranızdaki Adem ismini nüfusta yazanları sanmayın. Hepimize söylüyor. İnsan demek Adem. Yani insanoğlunun tamamının iki tane dereden akan malları olsa, iki tane dere dere böyle akan malları olsa, o diyor üçüncüsünü de ister. Doymaz. Onu diyor ancak karnını, yani gözünü toprak doyurur. Böyle türküler, şarkılar da var. Gözünü toprak doyursun diyor. Hani doymuyorsun. Doymuyoruz. Doyumsuzuz. Dünya işlerinde harisiz, açız, doyumsuzuz. Ahiret işlerinde çok kanatkarız. Ama ümmeti olduğumuzu iddia ettiğimiz Resulullah Aleyhisselam tam tersini söylüyor. Ey ümmetim diyor, dünya işlerinde kanaatkar olun. Ahiret işlerinde haris olun, aç gözlü olun, doymayın. Biz tam tersiyiz. Günde harcadığınız dünyalık mesainize bir bakın, ahiretlik mesainize bir bakın. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu Sirru Hazretleri, bir adam Allah'lık mı, yani ahiretlik mi dünyalık mı olduğu yaşantısından belli olur. En azından ikisi eşit olacak. Biz milleti camiye getiremiyoruz. Biz de kabahatliyiz. Size yıkmıyorum suçu tam. Hocalarda da var kabahat tabii ki. Ama hocalar için kılınmıyor ki bir namaz. Namaza getiremiyoruz. Orucu tutturamıyoruz. Hele bir de şimdi 30 senede bir yaza denk geliyor. Ben çok ilkokul çağında, ilkokul 1'e giderken yazda tuttuğumu hatırlıyorum. Ondan sonra Haziran'ın 7'si 8'iydi. Sonra işte böyle bu tarihlere geldi. Yazda ya şimdi millet. Şaban ayına kadar küfe küfe yemek yiyoruz. Ramazan'ın birinde şekeri çıkıyor. Doktor arıyor, şekerin yüksek tutma diyecek, doktor arıyor kendine. Ama sigarayı da bırakmıyor. Sağlığına zararlı diye doktor diyor aman tutma sen tutamazsın. Biz insanlara ibadetlerini yaptıramıyoruz.